Halk seviciliği, halk seviciliği anlamında demedim.
karar vermek lazım.
Şimdi ben size biraz daha böyle farklı bir şey söyleyeyim. Yani bu dönem hem benim için gizemler yüklü, hem de ya çok güzel bir ayrıntı var. Bu Özgür Özel'den mi kaynaklanıyor? Ya da biraz önce sizin vurguladığınız değişim rüzgarından mı kaynaklanıyor ama İzmir'de sizin gibi ya çok genç, benim yakından tanıdığım, sevdiğim çok kardeşim belediye başkan adayı. Bu konuda acayip mutluyum. Bu gençlik yükselişinin başka bir sırrı var mı?
Var. Demek
Yani bir yönlendirme var mı Ankara'dan? Açık soruyorum. Siz gittiniz, görüştünüz. Mesela Sayın Genel Başkanınız gençlerin kadınlı erkekli, ben Cinsiyet konuşmuyorum burada.
evet.
Böyle çıkmalarını gerçekten ama gerçekten teşvik ediyor mu?
Evet. Teşvik ediliyoruz. Mutlaka aday adaylığı başvurumuzu yapmamız gerektiği yönünde teşvik ediliyoruz.
Çok güzel.
Ama İzmir özelinde bunun başka bir yönü var.
Lütfen.
Demokratik Sol Parti ile başlayan 99'dan beri bu yana alırsak Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını bir gençlik var. Ben kendim 2001 yılında Buca Anadolu Lisesi'nde okurken İzmir'de lise komisyonunu kurduk Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
2001.
2001. Bunun şöyle bir kıymeti var. O yıl Cumhuriyet Halk Partisi meclis dışındaydı. Henüz mecliste grubumuz yoktu.
Doğru, 99 seçimlerinde.
Evet. Ve benim gibi birçok arkadaşım, hala beraber olduğumuz, yan yana olduğumuz arkadaşım o yıldan bugüne Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve belediyelerimize emek verdi. Ve geldiğimiz noktada kendimizi hazır hissediyoruz. Bu sebeple birçok ilçede arkadaşlarımızla beraber yola çıktık. Konuyu genel merkezimizin, karar vericimizin takdirine bırakıyoruz.
Bu Türkiye'de de böyle mi sevgili Berk? Yani ben diğer illerde de böyle bir... Ya İzmir'de gençlik skalası yüksek. Yani hiç böyle olmamıştı. Yani aslında bu yerel seçimler, ben insanlara onu diyorum. Yaşadığınız her gün not edin. Tarihi yaşıyoruz.
Evet.
Çünkü 5. Bu 7. 84'ten beri 7. mi? Galiba 7. seçim bu. Çok emin değilim ama 6. belediye başkanlığı, 6. makam yılı başlayacak.
Evet.
Yani ilk defa. Yani mesela ben 99 seçimini hatırlıyorum. Adayların tamamı kahvaltıda kaşar peyniri yerdi yani. Ciddi söylüyorum bakın. Yani muhteşem. Bu meclis üye adayları da böyle mi? İnceleyebildiniz mi onu? Aday aday.
Meclis üye adayları da böyle. Paralel şekilde orada da çok fazla genç arkadaşımız var.
Güzel ya. Yani umarım diyorum, inşallah diyorum. Yani bugün aday olanların bir kısmı ak saçlılar olsun, bir kenarda dursun, danışman olsun, müşavir olsun, yönlendirsin, tecrübelerini anlatsın ama ya şu kenti bıraksınlar gençlere. Vallahi ben bunu diliyorum yani.
İnşallah.
Peki burada lütfen, lütfen, lütfen.
Bu konuda söylemek istediğim iki tane önemli nokta var. Zamanın ruhu dediğimiz bir şey var. Evet, birçok kişi beni genç aday olarak nitelendiriyor ama 39 yaşındayım ve günümüzdeki siyasetçilere nispetle evet gencim. Ancak Buca özelinde bakarsak rahmetli Işılay Saygın 26 yaşında, Çakmur Başkanımız 27 yaşında bu kentte belediye başkanı oldular.
Onlarla kıyaslarsak yaşım çok daha büyük ama dediğim gibi zamanın ruhu dediğimiz şey bambaşka konulara eviriyor bizi.
Vallahi onlar 27 yaşında 1980 öncesi.
Evet, onlar.
1980 öncesi demokrasi kalitesiyle şu anki demokrasi kalitesi arasında çok fark var sevgili Berk.
Bir konu daha var.
Ama inadına bu oldu bu seçimde. Lütfen, lütfen.
Evet, bir konu daha var. Buca'da yaptırdığımız kamuoyu araştırmasında nasıl bir aday istiyorsunuzu sorduğumuzda son sorumuz şuydu. 3 tane belediye başkanı adayımız olsa ve yaşları 35, 50 ve 65 olsa hangisine oy verirsiniz? %55 35 yaşa oy veririm diyor ve 40'ın üzerinde 50 yaşındaki adaya oy veririm diyor. Bunu mutlaka doğru değerlendirilmesi, adaylarımız belirlenirken dikkate alınması gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi bu süreci bilmiyorum ben gerçekten. Yani aday ne zaman